Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lac'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son şu Zombie Survival'da oynamıştık. Bugün de Clear the City map'ini oynayacağız. Ve bu Clear the City bitirdikten sonra tekrar bu Free Roam'a başlayacağız. Yani o sırayla devam edeceğiz o üçünden. Veya bilmiyorum, şu parkurları da oynayabilirim. Evet. Şimdi burada neden bu lobiden başladım? Çünkü şöyle bir şey var. Burada düşmanla ayarlayabiliyoruz. Mesela şimdi ben 15 kişiyi ayarlayayım. Başlayalım.
A few moments later.
Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı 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 dın. Öf. Evet. Aha, adamlar çıktı böyle arkadaşlar. Onlardan kaçacağız. Fakat fazla geçmeden öldük. Hiç şaşırmadım. O biri gitti, tamam. Biri gitti. Kaç kaç kaç. Lan. <gasps> Orada bir sürü varmış arkadaşlar. Kurtulduk. Şimdi şuradan kafamı çıkarsam ne yaparlar? Kim sıktı öyle? Koş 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 koş. Şu yukarıda adam var mıdır acaba? Oha, yukarıda adam yok. Bir dakika, nereden sıkıyorlar? Oha. Ta oradan mı sıkıyorsun lan? Vay utanmaz.
Oh shit. Here we go again.
Abi iki kişilermiş. Bir yandan benim nişan almam da çok kötü arkadaşlar. O yüzden de var birazcık böyle bir noobluk. Kötü oynama.
A few moments later.
Oh shit. Here we go again.
Abi ama senin tek yemen gerekiyordu. Pompalıyla herkes tek yiyor. Sen niye yemiyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Burada birisi yok. Ama orada var. Abi böyle vuramıyormuşuz. Pompalının mermisi tam olarak istediğimiz yere gitmiyor. Ah, ah, orada var, orada var. Gördüm, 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 gördüm. Şu uçta olması lazım. Aynen. Tamamdır. 3 2 1 deyince. Dur. Hayır, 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 hayır. Ha. Geber. Evet. Oh. Nereden sıkıyor lan? Nereden sıkıyor? Ha. Şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç. Tamamdır. Okey miyiz? Heh, söyle bana. Okey miyiz? Dur, yüzüme bak ve söyle. Okey miyiz? Tam okeyiz, okeyiz. Neyi seçelim? Şunu seçelim tekrardan. Tek bir hakkımız var arkadaşlar. Hayır, 60 tane hakkımız var arkadaşlar. Bir gıdımlık canımız kaldı. Şimdi katsalar öleceğiz. Orada öyle göründüğüne bakmayın. Canımız birkaç tane bölümden oluşuyor. Yani sayılı 6 ya da 7. Tam bilmiyorum ben de. Hayır, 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 hayır. Sıktım. Abi de yukarıda vardı. Ben niye FPS'e geçtim? Doğru doğru böyle.
What? What the fuck?
Süper arkadaşlar. Süper süper. Kesinlikle ölmedik. Şurada adam olması lazım. Ama burada değil. Ya şu FPS'ten de bir çık ya. Zaten FPS'i de bok gibi oyunun. Heh. Buraya çıkarsak hepsini görürüz arkadaşlar.
A few moments later.
Ha! Hayır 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 hayır. Bir şey demedim abi, bir şey demedim abi. Hayır hayır.
Arkadaşlar ben böyle bir ölüm şekli görmedim. Ben böyle bir ölüm şekli görmedim artı. Şurada adam var. Öl. Heh. Şurada da birkaç adam görmüştüm. Sen neredesin? Heh. Ya adamlar hareket ediyor ama sniper'la vuramıyorum. Aha, orada adam gördüm sanki. Aynen. Mermimizi yenileyelim. Lan hayır lan. Abi bir türlü şey olmuyor ya. Kamera şey titriyor, kamera titriyor. Neden titriyorsun?
A few moments later.
Gel. Gel, çok kolaydı ya az önce bana sıkmak öyle. Sık bakayım ha. Ha, öldür bakayım, kolay mı ha? Kolay değil tabii. Adamlara bak sen. Nereden sıkıyorlar? Arkadaşlar hatırlıyorsanız bu lakın ilk bölümünde arkadaşlar sürekli düşüyorduk. Garip, bu sefer düşmedik. Ya şu farları da şey kapat ya. Heh. Abi. Vazgeçtim. Geri girelim arabaya. Gördüm ben orada. İkisi de gördünüz. Oha. Duvarın içinden geçtik. Evet arkadaşlar, bundan sonra her panik anında geleceğiz buraya. Böyle yapmayacağız tabii. Bir dakika, bir dakika, nasıl yaptım ben onu tekrar yapacağım.
What? What the fuck?
Şimdi 3 NPC kalmış. İki tanesi şu yukarıda, anladık onu. Hah. Bak. Lan sıksana. Bir tane kaldı.
A few moments later.
Burada değil. Oha. Abi. Nasıl duruyoruz? Garip. Tamam tamam.
Lan. Oha. Lan az önce direkt yere kapaklandık. Öldük. Şimdi daha yüksekten düştük. Nasıl ölmedin lan? Adam nerede lan? Çıkar kafayı. Bu senin kafan mı? Orada bir şey. Oo, tam headshot çektim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Daha çok böyle videosunuz zaten videoyu beğenmeyin. Sağ buton kanalına abone olabilirsiniz. Bye. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Daha çok böyle videosunuz aşağıdan videoyu beğenmeyin. Sağ buton kanalına abone olabilirsiniz. Bay bay.